Şimdi kulak burun boğaz hastalıkları operatör doktor Tayfun Demirel'le güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Şimdi hep beraber V T R'mizi izleyelim.
Uyku apnesi gece uyurken e, bireyin solunumunun e, belli bir süre, e, belli, belli bir sayıda tıkanarak e, nefes almasının e, düzeninin bozulmasıdır. E, uyku apneik hastalar e, özellikle gece boyunca defalarca nefesi tıkanıp sonra derin bir nefes alarak e, derin uykudan yüzeyel uykuya geçerler. Bunun sonucunda da e, iyi bir uyku kalitesi yaşayamazlar. Sabah yorgun bitkin uyanırlar. E, gündüz verimliliği düşer. Uyuklama hali gelir. Uyku apnesinin tabii dereceleri vardır. Hafif, orta ve ağır. Hasta hangi e, derecede bulunuyorsa şikayetleri ona göre daha hafif veya daha ağır olmaktadır. Bu saydığım şikayetler, yani gündüze yansıyan şikayetler genelde hastanın bize ilettiği şikayetlerdir. Fakat bunun arka planında çok daha sıkıntılı işler meydana gelmektedir. Özellikle metabolik olarak bu hastalar e, ciddi şeker hastası, yüksek tansiyon, e, damar hastası adayı olmaktadır. O yüzden de bu uyku apne hastaların ortalama ömürleri normal bir insana göre ne yazık ki daha kısalmaktadır. Kulak burun boğaz hekimi bu hastalığın teşhisinde ve kısmi olarak tedavisinde yer almaktadır. Biz ne yapıyoruz kulak burun boğaz hekimi olarak? Öncelikle hastanın solunum yolunu muayene ediyoruz. Burun tıkanıklığı var mı? Geniz bölgesinde bir sıkıntı var mı? Boğaz seviyesinde bademcikler, dil kökü dediğimiz seviyede bir sıkıntı var mı? Veya daha aşağıda gırtlak seviyesinde hastanın nefesinin tıkanmasına neden olacak bir patoloji var mı? Bunlara bakıyoruz. Eğer bunlarla ilgili bir sorun varsa çeşitli cerrahi tekniklerle bu sorunları çözebiliyoruz. Fakat uyku apnesinde daha önemli bir konu hastanın kilo durumu. Özellikle yüksek kilolu hastalarda eğer anatomik bir problem yoksa, herhangi tıkanıklık yaratacak bir problem ve ciddi kilo problemleri varsa bu hastaları biz endokrinoloji ve diyetisyenlere yönlendirerek kilo vermeleri konusunda teşvik ediyoruz. Ee, özellikle yetişkinlerdeki uyku apnesi ile çocuklardaki uyku apnesi biraz daha farklılık gösterebiliyor. Çocuklarda daha çok geniz eti ve bademcik sorunları görürken yaşlı e, popülasyonda veya orta yaşta daha çok birinci sebep kilo, daha sonrasında burun tıkanıklığı ve boğazla ilgili dil kökü problemleri en sık rastladığımız yöntemler. Bunlarla ilgili halk arasında horlama cerrahisi dediğimiz belli tekniklerle yaptığımız cerrahileri uyguluyoruz.